Hepinize merhaba, ben Bacım Minecraft Survival Games Survival Map'teyiz ve bugün yanımda İlkay var. Bugün çok büyük bir challenge yapıyoruz. İlkay sen de gir. İkili challenge. Dünyada ilk. Gir hadi. Hoş bulduk. Bu arada challenge anlatmadan önce İlkay'la İlkay şuraya gideceğiz kanka. Beni takip et. Şuradan şöyle gideceğiz. Ve e, kılıç kullanma İlkay. Peeta benim biliyorsun.
Ve dünyada büyük bu değil mi?
Kanka dünyada ilk Clownfish'te pita yapılmadı ilk.
Su, fake fish'le e, Peeta and Katniss challenge yapacağız gençler. Dünyada bir ilk. E, yapan varsa da bilmiyorum. E, yani biz görmedik.
Kanka direkt geldin değil mi?
E, ben araştırdım bir de videodan önce de. Kılıç bulursam ben zaten sana vereceğim. Elimde tutsam bir şey olur mu korkutmak için?
Aa gördün mü? Ana. Kanka bende hiçbir şey yok.
Taş kılıç man. Lan al şunu çabuk.
Ya oltası var bu adamın, oltası var. Al işte ya, aldı oltayı kaçtı.
Kardeşim al şunu.
Ne yapıyorsun lan? Olta ver olta.
Kardeşim al.
Hı. Tamam. Gel.
Ok varsa at bana. Sen F N S kullanabiliyor muydun?
Olta yok ki. Evet ben kullanıyorum.
Ben oltayla gel. Ben oltayla.
Hop.
Ana.
Hop.
Yes be. Amına koyduk onun. Al. Al. Sen Peter'sın, al iyi zırhlar.
Bir ben seni taşıyacağım.
Gel ben sana F N S yapayım.
Gel şimdi. Oğlum bir tane var zaten F N'de. Ben olta, olta kullanabiliyor muydum ya?
Ben ben bir tane daha yaptım sana.
Kanka dur, ben olta kullanabiliyor muydum?
Evet sen kullanamıyorsun ben. Neredesin bu arada?
Tamam. Gel gel gel. Al şunları.
Al kanka şunu.
Şunu da al.
Adam geliyor.
Nerede?
Oğlum bana niye balta atıyorsun? Ben yanlışlıkla kullanırım. Tepemizde adam gelmişti. Ay geldi.
Nerede lan?
Adam gelmişti, ben gördüm.
Ha, şurada.
Cidden kanka.
Oğlum bir şey olmaz ondan, gel.
Aynen.
Gel rotaya gel rota. İndim o aşağı. Rotaya gelsene oğlum gel. Boş ver adamı.
Hadi yürü.
Boş ver oğlum. Bak burada oyun olmaz zaten, ben burada bir kere iki saattir denedim olmadı. Parkuru çok fena gıcığım bu parkura.
Bir dakika ben geliyorum. Bekle bir. Orada baskın yiyebilirim de ben. Ee, mikrofon.
Tamam kanka. Hadi bu sefer çıksın ya.
Yürü.
Hayır sadece clone shots tamam da sen kılıç kullanamıyorsun ya, o kötü.
Hı.
Ee, bu arada seslerimiz bizim böyle olduğu için bu daha zor oluyor. Ee, ortaya çık.
Al şunları.
Oğlum besledim lan beni.
Aa, daha kimse çıkmamış.
Ben böyle taş kılıcı elimde tutsam olur mu bir saniye? Ben böyle taş kılıcı elimde tutsam olur mu korkutmak için?
Al şunu.
Ha?
Kanka dalmadan sen adamı oltala, tamam mı? Oltayı sen kullanarak adamı benim olta görevimi yapmaya çalış.
Ya dur bir şey söyleyeceğim. Adamı korkutmak için elimde kılıcı tutabilir miyim?
Anlamadım. Neyse sen beni takip. Bırak adamı, bırak, double Türkiye'ye gidelim. Şş, alo.
Tamam dur bir. Adamı korkutmak için elimde kılıcı tutabilir miyim?
Hayır yapma ya, boş ver. Yanlış, yanlışlıkla bir sol tık bile yapsan olmaz yani.
Tamam o zaman bekle. Şunu şuraya koyayım.
Ana lan. Are you crazy?
Hadi.
Sonda da kapışmayacağız biliyor musun?
Aa, biliyorum. Bekleyeceğiz. En fazla sen kazanacaksın da. Ben K K atarsam ben Allah diyeyim. Ee,
Şöyle gideyim.
abi. Ben çıkamıyorum. Neyse ben seni bekleyeyim. Evet arkadaşlar, bu video için adam geldim.
Kaç.
Okluyor beni.
Kaç kanka. Kaç geliyorum.
Ben bunları oltalarım da. Ben bunları oyalarım.
Kaç geliyorum.
Ok atıyor bana.
Kaç geliyorum.
Şuna çok çat. Allah vurdu beni gene ya. Benim canım azalıyor da.
Geldim, geldim. Al şunları, çabuk şunları, al, çabuk şunları atayım. Al şunları.
Vurdum bir kere.
İşine yarayan bir şey var mı artık? Al şu yemeği de. O iki, iki tane adam bunlar yalnız. Kanka, okla. Okla şunları.
Okumlar okuyacağım. Bak tahta baltası var. Bak ben olta atacağım, sen vuracaksın.
Oğlum. Ne yapacağız lan biz?
Çık lan bunu. Unutmayın. Bak okuma aldı bana.
Hop.
Hadi önüne geç.
Al.
Okay.
Adam gel. Aa kan clean up var. Yavaş yavaş inmeye başla. Hop.
Aynen kına kına ben ok atarım.
Aha çok büyük güzel clean up. Ka ona da şunlara gel, şunlara. beş kişi kapışıyorlar.
Tamam tamam.
Kim kim team lan?
Oyunun yarısı burada.
Aa kestik. Tamam biri gitti.
Tamam kaç.
Hop güzel. Kes şunu, şu sarılıyı kes. Ona fokuslan, şuna, şuna fokuslan. O, o adam herkes tek kaldı.
Ben bir tanesi kase attım.
Hop.
Bana vurdun.
Oha.
Ne oldu, hack mi?
Hayır hack değil de çok değişik bir şekilde öldü. Neyse ya, dur arkan adam mı geliyorsa? Aa adam adam. Hop arkanda. Kılıçla vurma.
Kılıcım yok ki zaten.
Busla.
Envanterin için.
Busla.
Çok uzaktasın lan. Bu arada bana ok attı. Cici.
Okum ne kadar var? Bakalım, ok yok ki hiç bende. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Kaç. Gel sana item vereyim bari. Al şunları. Yemek al. At, attım attım. İki tane diamond var, ortaya gitmemiz lazım. Bulaşma adama. Adama hiç bulaşmadan ortaya koş. Ortaya koş, bulaşma, ortaya koş.
Kanka ben buna bot kill atarım. Ben düşüyordum, kurtardım. Ok var mı ok?
Hop yine ikili team. Kanka bunlara hiç bulaşmadan ortadan bir sürü item yapmamız lazım. Bir sürü okluk ve diamond sword yapabilirim.
Bu arada adam var şurada da full iron. Ben bir tane adama bir...
Hop koş kanka, koş koş. Gitme.
Ben, ben bir adama cat satmışım kanka var ya. Uf.
Açtım.
Çabuk çabuk bana ok falan da at.
Atıyorum dur.
Şunları ben birleştireyim. Şunları da atayım ben.
Gel. Nerede ok? Al şunları.
At sonra sen at.
Ah. Baga bak. Aç şuraya boş itemleri.
Dört tane. Kanka ortalara atmasaydın iyiydi.
Ay, adam geliyor, adam adam bir tane adam var. Sizi duydum. Şurada geliyor.
Nerede?
Şurada. Ana o itemler ne lan? Stick vardı orada. Stickleri aldım, tamam. Ortaya gel yine. O itemlerle yapabildiğin kadar ok craft falan et.
Aa, oyun drop yedi. Kanka adam.
Kanka ok craft falan yapsan koş ortaya, stick falan vardı orada gördüm. Al şunları da.
Geliyor.
Nerede? Gelemez gelemez, tamam sıkıntı yok.
Bir tepesi.
Gelme, gitme kanka. Git. Gitme gitme. Ok craft et, ok craft et. Ok craft et. Ok craft et.
Yapıyorum, yaptım. Bayağı bir okum var.
Tamam kanka. Okla okla okla. Şu gapple da al. Şu gapple da al, attım bak. Gapple'ı da neyse. Bir tane attım. Bir tane gapple attım arkana.
Ne yaptın?
Tamam.
Oğlum var ya bu, bu
Ana! Yandım lan. Kaç kaç kaç.
Aa, kendimi yaktım lan.
Koş koş koş. Koş.
Tamam koş. Oğlum deli misin?
Abi drop yiyorum ben. yedi F P S. Benim bilgisayara ne oldu böyle?
Gelsene yukarı canım arkadaşım.
Geliyorum bekle bebeğim. Geldi.
Güzel. Koş. Hop ölüyorum ben. Ben ölüyorum. Çabuk kurtarman lazım beni.
Arkandayım ben. Önüme kafa atarım. Şuradan ben çıkacağım da neyle vuracağım, vuracaksam adamı ok atayım bari.
Geliyorum dur.
Gel atayım ya.
Var bende gibi var.
Abi sağ klik tuşum bozuldu.
Oğlum bu videonun çıkması lazım.
Abi bu, var ya ben artık ölsem de atarım bu videoyu. Zaten Türkiye'de bir ilk, dünyada bir ilk.
Busta. Busta beni bırak yetmez. Ana! Ya.
Al şu yapılı.
Gerek yok yapıla falan. <laughs> Aa daha ne kadar kaçacak acaba? Taktiğe giderse hiç çıkmam ha. beş saat beklerim burada. Oğlum bildiğin sadece kılıçla oynuyorum lan şu an.
La oğlum ben ne yapacağımı şaşırdım. Bir de envanter düzenimi yanlış yapmışım, Allah kahretsin.
Adamın oltası var ya, olta kullanabiliyor anasını. Ben oltam yok. Oltasız oynayamıyorum ki ben. Çok kötü bir şey.
Olta. Eğer olta
Geliyorum kanka, geliyorum. Yardır, koş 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 koş. Keseceğim keseceğim, az kaldı. Hadi. Çıkın sıkıştı. Kaç, geliyorum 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 geliyorum, kaç. O iki timler. Kanka taktiğe gidiyorum, taktiğe gidiyorum, taktiğe gidiyorum, sıkıntı yok. Kovalıyorlar mı seni? Kovalıyorlar mı? Seni kovalıyorlar mı? Ali. Tamam kanka. Tamam. Geliyorum geliyorum. Bir şey yok. Hadi alacağız lan bu oyunu. Bu oyunu alacağız. Gördüm seni. Gördüm seni, gel. Gördüm gel.
Ana adamsın.
Ha, bot var mı? Aa, bot kill yapacağız, dur. Aa, gördüğünüz gibi arkadaşlar İlkay bana bot atıyor. Bir tanesini al oğlum.
Oğlum yayın kırıyorum.
Al, bir tanesini attım şuraya. Al şu ortayı da. Ya aa, tam çabuk gel. Kanka okla düğmeye vurmaya çalış. Çabuk okla düğmeye vurmaya çalış. Okla düğmeye vurmaya çalış. Okla düğmeye vurmaya çalış.
Kanka taş. Düğme taş. Düğme taş.
Za! Ah! Güzel kaldı orada, tamam. Bunu keseceğiz şimdi kanka. Bu tek başına kaldı. G G. Yes be. Bitti challenge. Kanka challenge bitti. Okla kanka adam. Okla okla. Hack olabilir kanka. Okla çabuk, okla onu. Yakınlaşma oğlum, okla.
Ben ok atarsan bana güzel olur. Ok yok. Dur lan şu adama bot atalım.
Al, yedi tane ok attım ben sana. Okla bunları. Kanka bütün okunu harca. Koş şuna. Okla. Ok.
Aa! Kanka kılıçla vursana.
Vur vur. Vurdum. Vurdum ilk kere. İlk kere vurdum. Okla. Yapın var mı?
Var bir tane.
At bana. He tamam. G G Challenge. Kanka çıktı be an. Oğlum çıkardık lan. Şu an kendime gurur duyuyorum. Her zamanki baskın yedim. Ne atayım?
Dabuk atsana lan. Dabuk.
Yemek. Al yemek atayım. Kanka iki dakika boyunca bekleyeceğiz mi şimdi biz ya? Kan
Slash debuk yazsana debuk.
Al şu yemekleri.
Debuk yazsana bir debuk.
Ne de oğlum?
Slash debuk yaz, orada kills yazıyor.
Bakayım. dört kişi öldürmüşüm. Kanka bence videoyu durduralım kanka ya. Oğlum üç dakika adamlar üç dakika bekleyecek mi adamlar?
Ya abi hızlandıracağız.
Bekle ben kanka ben durdururum. Ben video durdururum valla. Lan geri dön, koş koş. He tamam. Son on beş saniye. Bak. Son on saniye. Video açtım ben bu arada. Bitmesine son on saniye. Son on, beş, dört, üç, iki, bir. Cigi bugule. Ve challenge tamam. Oğlum ne kadar güzel lan.
Ee, evet arkadaşlar, dünyada e, hiç yapılmamış bir challenge yaptık.
Dünyada ilk bu. E, bunu özel bir on like atarsınız artık bana.
Dünyada bir e, hiç yapılmayan bir challenge yaptık. Yani bunun şerefine de bir, e, bir on beş like atarsanız
Bana on like yeterli. Bana on like atarsanız sevinirim. E, bunu özel yani. Dünyada bir ilk sonuçta. E, bir teşekkür ederim. Video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.